Şimdi geldik. Namaz pozisyonunda ayakta duruyoruz. Evet. Bu bizim kıyam pozisyonu dediğimiz pozisyon. Bu pozisyonda eğer, bakın e, bununla yapılan çeşitli bilimsel çalışmaları da söyleyeceğim. Programın e, bu uygulamalardan sonra herkes şaşıracak. Namazın ne kadar fiziksel sağlığı olan faydalarından bahsediyoruz. Birinci olarak kıyam pozisyonunda dik durduğumuz zaman hı hı. özellikle ayak bileği, diz, kalça, bel, sırt ve boyun bölgesinde oluşabilecek, oluşabilecek gelecekte bu pozisyonda durmamız. Selam verdik bu pozisyonda duruyoruz. Oluşabilecek tüm ağrıların önüne geçecektir. Bir. İkinci olarak bu pozisyonda belli süreler okunduktan sonra rüküye geldik. Rükü pozisyonda sadece özellikle belli alakalı. Belli alakalı. Biraz önce Mehmet Usta söyledi ya, ya öne doğru eğileceğiz. Hı hı. Doğru eğilelim. Bakın rükü pozisyonu aslında bizim için belimizde herhangi bir problem, hasar olmasını engellemek için dizayn edilmiş Yüce Rabbim tarafından insanlığa dizayn edilmiş bir pozisyon. Bu pozisyonda özellikle belimizde oluşabilecek tüm ağrıları azaltan bir uygulamadır. Beş vakit bunu kıldığımız zaman 70 yaşına 80 yaşımıza geldiğimiz zaman var ya yani direkt Hızlı Gonzales ifadesi var ya öyle bir amca teyze aslında oluruz. Aslında ne kadar enteresan. Şimdi tabii ki manevi yönü ve e, yani İslamiyet'te zaten tüm Müslümanlara farz kılınmış evet. namaz ve siz de bir fizyoterapist olarak diyorsunuz ki namaz esnasında aldığımız pozisyonlar bizim bedenimizi aslında pozitif yönde etkiliyor. Kesinlikle. Ve nasıl etkilediğini de şu anda e, belki de ilk defa anlatılıyordur ve televizyonlarda kesinlikle bu. Kesinlikle ilk defa anlatılıyordur ve aslında namazın fiziksel sağlığı olan faydalarıyla beraber bazı da mucizeleri var. Hı hı. Bakın özellikle hanımefendilerde, hamile kadınlarda hamile kadınlarda secde pozisyonu gösteriyorum. Secde pozisyonuna geldim. Şu pozisyon bakın ayak de çok önemli burada. Şu pozisyon, secde pozisyonu hı hı. bu pozisyonda özellikle yeni hamile olduğunu öğrenmiş. Hı hı. 8 ile 12 hafta aralığında cenin dediğimiz çocuk anne karnında oluşma aşamasında ...eğer bir patolojik bir problem... ...yapısal bir problem varsa... ...bu cenin pozisyonuyla beraber... ...bu yapısal problemin önüne geçiyor. Bu yapılan bilimsel bir çalışmayı söylüyorum size. Hmm. Bakın çok önemli bir çok çalışma. Önemli, evet. Hamile kadınlarda... ...şayet secde pozisyonuna geldikleri zaman... Evet. ...annenin... ...özellikle çocuğun ileride... ...oluşabilecek, engelli doğmasını... ...engelleyecek bir uygulama. Secde. İkincisi olarak... ...secdenin bir de biliyor musunuz? Secdenin o kadar çok... O kadar çok koruyucu ve önleyici bir faktörü var ki... Günümüzün, çağımızın, Aha. hatta insanlığın en büyük hastalıklarından... ...ve ölüm oranı en yüksek olan hastalıklardan bir tanesi ne biliyor musunuz? Kanser. Tabii ki. Kanserin önüne geçiyor. Nasıl geçiyor biliyor Nasıl musunuz? Nasıl geçiyor? Evet, çok basit. Aa. Evet, Secde, kanserin... Bakın bu çok önemli bir şey söylüyorum ben evet, burada. Evet, çok ilginç bir şey söylüyorsunuz. Şayet secde pozisyonuna gün içerisinde beş vakit kıldığımız namazla beraber... Secdeye gittiğimiz her pozisyonda evet biz kanser olma riskimizi azaltıyoruz. Nasıl? Neden? Çünkü çevremizde bir sürü almış olduğumuz elektromanyetik dalgalar var. Negatif, kötü elektriksel enerjiler var. Özellikle bunları secde pozisyonunda tamamen aktarıyoruz. Çünkü burada yedi duyumuz, bakın tekrardan göstereyim, bu pozisyona geliyorum. Yedi organ duyu tamamen toprağa yere temas ederek bütün, bütün tamamen almış olduğumuz kötü çevremizde her yerde şu anda elektromanyetik tabii ki, dalgalar tabii ki, var. Tabii ki. Bu elektronik manyetik dalgalardan kurtararak tamamen negatif ve kötü enerjimizi de vererek artık kanserle birlikte stres, hmm. yorgunluk gibi belirtilerden uzak duracağız. Ve bakın tam bu pozisyona doğru gelmişken Pelin Hanım. Bu pozisyonda kamera beni alabiliyor mu ama? mı alsın. Evet. Heh. Şöyle da durabilirim. da durabilirim. Ben şöyle hemen göstereyim. Şöyle Heh. alayım. Yan bir pozisyona doğru geleyim. Bakın çok önemli bir şey daha söyleyeceğim. Biraz önce kalp krizinden bahsettik. Değil evet, mi? Evet. Kalp krizi her an geçirebilme ihtimalimiz var dedik. Tabii ki. Sedanter yaşamı olan kişilerde, spor yapmayan kişilerde her an olabilir. Çünkü sürekli besleniyoruz. Hı -hı. Her türlü besleniyoruz. Doğu mutfağı başka, Ege başka, Akdeniz başka. Tabii her ki. türlü değişik yağlar kullanıyoruz, değil mi? Bunlardan bunlarla beraber dalar çeperleri tabii ki bunu bir kardiyoluk abimiz daha iyi veya ablalarımız çok iyi bir şekilde anlatır. Fakat fizyoterapistler olarak bakın bizim özellikle kalp sağlığımızı korumak için tavsiye ettiğimiz pozisyon ne biliyor musunuz? Yine bu da namazda var. Gösteriyorum işte. Şu pozisyon. Kalktık oturduk bakın. Ayak parmağım, baş parmağım, sağ ayak baş parmağım tamamen kırık bir şekilde. Harika. Bu şekilde özellikle gün içerisinde beş kere veya da işte daha uzun süreli secde pozisyonda oturmada tayyat diyoruz biz pozisyona. Bu pozisyonda oturma tamamen dolaşımı özellikle de Kalp çeperleri etrafında oluşabilecek yağlanmayı azaltacağı için kalp krizini ya da bununla beraber aritmilere bağlı olarak vücutta yükselen aritmili durumlarına bağlı olarak oluşabilecek heyecan duyusunu, stresi, yorgunluğu azaltacaktır. Hmm. Bakın bunlar çok önemli. ve altın Yalnız yerindeki... şunu da fark ettim. Şimdi ee, o secdede hani bazen böyle hızlı hareket edilip de evet. böyle kalkılıyor ya o zaman o kadar hızlı... Hareket etme yani zaten hani işin Kesinlikle. manevi kısmını tabii, kenara bir kenara şey. koyarak evet. hani sağlık açısından da sizin vurguladığınız o ekstra bilgiler e, babında söylüyorum. O zaman hani sübhane rabbiyel ala orada evet. gerçekten de böyle bir akım var ise. Tabii, tabii, bu bambaşka bir şey. O, evet yani onda, yani hop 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 tabii, olmaması gerekiyor tamam Kesinlikle çok on. güzel. Sübhane rabbiyel ala denilen şeyi biz üç kere söylüyoruz. Ya, evet. Özellikle de zaten ben mesela e, namaz kılarken ya da en mutlu olduğum şey pozisyon secde pozisyondur. Çünkü neden onu siz de hissetmiş olabilirsiniz. Gerçekten bütün her şeyi unutarak bütün almış olduğunuz bu elektromanyetik dalgalar. Zaten bir huzur üzerindeyiz. Yani Hı -hı. o maneviyatını dediğiniz gibi ki, es geçerek. Ki. Şimdi bazen halk arasında meditasyonu falan filan yapanlar var ya. Meditasyonda böyle bir sabit pozisyonda oturuyor Hı -hı. aslında. Hani bu Hinduların falan geliştirmiş olduğu bir şey. Tabii ki onlar çok sağlıklı şeyler olarak ben bulmuyorum. Hı -hı. Çünkü herhangi bir bilimsel çalışmalarda sadece stresten başka hiçbir şeyi azalttıklarına hiç şahit olunmamış. Hı -hı. Gerçekten. Ama namazın, bakın burada biz sadece elektromanyetik dalgaları boşaltmakla beraber Hı -hı. aslında sabah. Öğlen, akşam e, ve ikindi ve yatsıda kınlanan namazların her birisinin metabolizmamıza ayrı ayrı hı hı, şeyi var. var. Sabah özellikle sabah namazı kalktık gece uyuduğumuz zaman almış olduğumuz bütün olumsuz çevremizdeki elektromanyetik alanları boşaltarak güne bir değiş bir şekilde başlıyoruz. Hı hı. Öğlen, ikindi ve akşamda günün yorgunluğuyla birlikte oluşabilecek stresi azaltıyoruz. Yatsı namazıyla da beraber de yine ek kalan hı hı. yorgunlukları ek kalan stresi azalttıktan sonra rahat bir uyku pozisyonuna geçiyoruz. Hı hı. Uyku pozisyonuna geçmişken aslında doğru uyumayla ilgili bir şeyler de Yapayım. birazdan konuşalım. Tamam. Çok konuşulacak şey var. Şimdi namazla ilgili son secdeden nasıl kalkıyorsunuz bir şey. görebilir tabii, miyim? Tabii ki. Yani çok basit bir şekilde göstereyim ben tekrardan size. Şimdi ilk etapta secde pozisyonunda bunu bu pozisyonu unutmuyoruz. Bu bize kalple oluşacak, her türlü hastalığımızın önüne geçecek bir tamam. pozisyonda Tamam. Yani gerek. şu parmakları arkaya atacağız. Evet. Parmaklar böyle. Bakın parmak tamam. şu şekilde oturmayacağız. Bu şekilde oturuyor. Şöyle değil. Evet. Bunun herhangi bir şekilde vücudumuza olan herhangi bir faydası yok. Bu yanlış. Ar Bak, şu anda ekranda bakın. gördüğünüz yanlış. Ayak bileklerimize binen yük artacaktır. Diz eklemimize binen yük daha çok artacaktır. Ağrıları tetikleyecektir. Ve belimiz direkt düzleşecektir. Ama bakın bu pozisyonda artı, bu pozisyonda Vücudumuzu eşit olarak ağırlıkları her iki diz eklemime verdim. Ayak bileklerimde oluşabilecek, ayak parmaklarında oluşabilecek ağırlığın önüne geçecektir. Diz eklemlerinde ki 1980 yılında İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesinin namaz kılan ve namaz kılmayan e, romatoid artrit dediğimiz eklemli romatizmal hastalıklar var ya önceden erken dönemde tanısı konulmuş 30'ar kişilik deneklere mesela bir uygulama yapmışlar. Hı -hı bu e, bir çalışma yapmışlar. Bu çalışma sonucunda biliyor musunuz? Romatoid artrit tanısına, belirtisine 60 yaşında namaz kılanlar kapılırken o belirtiye 40 yaşında da namaz kılmayanlar. Bakın orada 20 yıl gibi bir hmm, süreç var. var o 20 yıl ne demek biliyor musunuz? Şimdi secdeden kalkma pozisyonunu söylüyorum. Heh. Şu pozisyonda kalktık, oturduk, bir daha kalktık, oturduk ve normal bir pozisyona kalktığımız zaman Ama biz siz maşallah hop diye kalktınız hiç evet. böyle tutunmadan. De böyle. Tabii ki bizde yani burada şampiyonlar Tabii yani var. Şampiyonların diyoruz. yanında bizim evet. konuşmamız biraz evet. şey olur ama yani biz de az biraz kendi çapımızda yani şeyler yapıyoruz. eğer şey e, bir sıkıntı şu şu vaziyette kalkmak tamamdır Tabii. uygun. Olur. Bu pozisyonda kalktık yine şayet işte kıyamda durduğumuz zaman oluşabilecek. Bakın hemen ben zaten bununla maskılan herkes bilir. Vücudumdaki kan akımını hızlandırdım. Hı -hı. Bir de duruş da çok önemli. Bakın kıyamda duruş pozisyonumuz da önemli. Hı -hı. Bazen şöyle duruyoruz. Hı -hı. Bazen şöyle duruyoruz. Bazen çok gitti doğru. Asker gibi duruyoruz. Evet. Değil mi? Hı -hı. Mehmet Ustam sen nasıl duruyorsun? Hı -hı. Ben de düz